Al işte, her oyunda ben bunları beklemek zorunda mıyım? Siz kaç kuruşsunuz da benim güzel ayaklarımı burada bekletiyorsunuz? Dua etsinler de imposter olmayayım. Hele şükür.
Ayol başkasının kurduğu oyuna girmişim yanlışlıkla. Zar zor buldum sizi vallaha.
Benim şu an tırnaklarımda oje var. Nasıl oynayacağım ki şimdi ben? Bizi ilgilendirmiyor, oynayacaksın böyle.
Herkes geldiğine göre başlatın bari oyunu gençler.
Ben başlatıyorum o zaman. İki imposter olacak yine, haberiniz olsun. Ne yapacağız şimdi? Cemre hemen anlar imposter olduğumu. Bittik biz.
Ay bir planım var. Sen bilerek elen, gerisini bana bırak. Sakın beni ispiyonlama giderken.
Tamam olur. Ben gidiyorum o zaman.
Git birini öldür. Ay işte o gün gittiğimde görmüştüm onu. Kısaca yaşadığım olayın hala etkisindeyim ve çıkamıyorum.
Ay Özgürcüm, şu an dedikodu yapmanın vakti değil. Oyuna dönmeliyiz yoksa öleceğiz vallaha.
Aman ne yapacaksın, oyunu boş ver. Şurada ne güzel iki lafın belini kırıyoruz. İçine etme.
Ama admin odasında iki tane görevimiz var. Gidip onları yapmalıyız hemen.
Hay admin odasına ayağım girsin. Bir dedikodu yaptırmadın ayol. Ağzımın tadı kaçtı.
Görevlerim de bittiğine göre artık gidip kamera odasından milleti izleyebilirim. Beni yenebilecek yiğit daha anasının karnından doğmadı bir kere. Masumlar sayemde kazanacak.
Ne demişler? Büyük laf söyleme sonra döner koyar gözüne. Ceren Yaldız sizleri eze eze ezme yapar tatlım. Sizlere ufak bir ders verme vakti geldi.
Ayol bu oyun bozuk. Buga girdim, hareket edemiyorum. Among Us ben senin içine edeyim he mi? Şimdi imposter gelse beni öldürse sorumlusu kim olacak? Ay Kürşat yardım et bana lütfen.
İşte sana yardım. Seni zaten hiç sevmiyordum, oh iyi oldu.
Ay ne güzel ikiye yarmışlar cellatı. Biraz da ben üstünde tepineyim de daha çok ezilsin. Bunu Kürşat'ın yaptığı çok bariz ortada. Report vakti. Koridorda cellatın ikiye yarılmış cesedini buldum. Şimdi herkes nerede olduğuna dair info versin. Değerlendirelim sonra.
Özgür ve ben admin odasında dedikodu yapıyorduk. Sonra Ceren geldi, görevlerini yaptı galiba. Başkasını görmedim.
O zaman kesinlikle Kürşat imposter. Ben kardeşimi çok iyi tanırım, beni asla inandıramaz buna. Kürşat'ı eleyelim o yüzden.
Gözünden de kaçmıyor bakıyorum. Bir kere de doğru düzgün oynayalım, ifşa etmesen de. Çıkıyorum yeter be.
Ben de Kürşat'tan şüpheleniyorum. Görevlerini yapmıyor.
Onu ben de fark ettim. Biz görev yaparken o oradan oraya koşturuyor sürekli. Net Kürşat imposter.
Cidden sizlerden nefret ediyorum. Sıktınız artık.
Hadi be oradan defol. Oh canıma değsin, bay bay.
Acaba renk körü müyüm ben ayol? Görevi bir türlü yapamadım. Bu oyunda cidden sorun var.
Buradaki tek sorun sensin. Şimdi Ceren Yaldız'ın şovunu izleyin oturup. Hepinizi tek tek doğrayıp şişe sokup mangal yapacağım.
Bu ne ayol, benim oyunda dondu. Birisi hile falan mı açtı oyunda, bu ne ayol? Hareket edilmiyor.
Üzgünüm Buse'cim ama senin vaktin de buraya kadarmış. Bay bay canım. Her şeyi gördüm Ceren. Şimdi yolun sonuna geldin işte. Kaybettin ha. Buse'yi öldürürken Ceren'i gördüm. Gözümün önünde kankamı doğradı. İnanmıyorsanız önce onu sonra hemen beni eleyin. Onu elerseniz kazanacağız ona göre. Ay yalan söyleme. Ben kimseyi öldürmedim. Sus lütfen.
Tamamdır, kesinlikle Ceren imposter.
Ya ne alaka, lütfen iftira atmayın. Defol ya. Ahaha nasıl kazandık ama. Sayemde kazandık.
Yav he he. Bir kere Kürşat'ın imposter olduğunu ben buldum söyledim.
Ay tamam, kesin sinirlerim bozuldu. Biri başlatsın şu oyunu, son kez oynayalım.
Tamam, ben başlatıyorum o zaman.
Şu Davlund görevini yaparken ömrümden ömür gidiyor, lanet olsun. Benim bu insanlarla ne işim var bir kere. Vaktimi boşa öldürüyorum bunlarla. Hepsi pislik vallaha.
O zaman seni tutmayayım tatlım. Biz burada zorla kimseyi oynatmıyoruz. Ay yemin ediyorum seni öldürürken çok zevk aldım. Oh canıma değsin, oh oh oh.
Gelsin alayı üstüme. Kimse beni yenemez bu saatten sonra. Bu oyunu artık daha iyi kavradım ve asla ölmem sanırsam.
Ayol bu erkeklere bu özgüven nereden geliyor? İlla diyorlar ki Özgür gelsin ayağını ağzımıza soksun. Hepiniz gelin üstüme. Ben hepinizi çiğ çiğ yerim. Ama sizi yersem mideme çöp girmiş olur.
Nerede ayol bu çakma Barbie? Reportlayayım de bari ortalık biraz kızışsın. Bu oyunu kazanmam lazım. Ay cellat Kürşat'ı öldürmüş. Ben de hemen reportlamaya koştum. Beni de öldürecekti, zor kaçtım.
Yav ne alaka, yine beni suçsuz yere suçladınız. Ben adminde Buse ile görevdeydim.
Cellat cidden benimleydi oyun boyunca. Adamın boş yere günahını almayın, yazıktır. Ama cellata vereceğim oyumu.
Ayol cellat yanındaysa neden ona veriyorsun? Bence imposter Cemre.
Yazıklar olsun sana Merve. Cellat'ı gördüm diyorum, neden inanmıyorsun bana?
Yav Cemre sen neden hep beni suçluyorsun? Bir sal beni yeter artık.
Ay sus be, ayağımı ağzına sokarım. Imposter sensin işte, neyi uzatıyorsun? Yazın şu cellatı kızlar.
Ay sonunda beni anlayan biri çıktı. Buse başta cellat'ı savundu ama onu yazacağını söyledi. Buse'ye çok dikkat edin bence.
Allah kahretmesin sizi.
Imposter Cemre diyorum, kimse inanmıyor. Ulan ben kankamı tanımaz mıyım hiç? Yalan söylediğini anlarım direkt.
Sen çok olmaya başladın. İnsan kankasının ayıbını örter bir kere. Sen Cemre kankanı ispiyonluyorsun. Ay yakından saçın daha çirkinmiş ayol. Sanırsın akrilik boya ile boyamış. Tövbe station'a ha ha ha.
Ay bacım sen imposter değilsin değil mi, öldürme beni.
Ay yok ben değilim bacım. Ben masumum doğma büyüme.
Ay tamam, burada bekleyelim o zaman, ayrılmayalım. Çok korkuyorum ben.
Şaka maka oyun bitti. Cemre'yi de hiç sevmiyorum ama iyi takım olduk. Oyunu bitirecek son darbe benden gelsin o zaman. Ay Buse biliyordum senin imposter olduğunu. Cellat'ı savunmandan belliydi.
Ay yemin ediyorum ben değilim imposter. Ben kameradan izliyordum. Ceren ve Cemre yan yanaydı.
Biz zaten Ceren'le korkuyorduk ve bekliyorduk. Biz değiliz imposter.
Cemre imposter olsaydı beni öldürürdü o sırada ama öldürmedi.
Sizler ne pis insanlarsınız. Özgür sana da yazıklar olsun, konuşma benle. Yalancı.
Ay şuna bakın, hem suçlu hem güçlü. Yazalım şunu da kazanalım ayol.
Aynen, benim de işim gücüm var, çıkacağım. Ahahaha Özgür kazandık.
Pisliğinizde boğulun.